Merhabalar, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde değişik bir çorba tarifimiz var. Hamur çorbasının yapımını anlatacağız. Ama her zaman olduğu gibi malzemelere önce bir göz atalım. 6 adet kare milföy hamuru, 150 gram kıyma, 1 adet küçük kuru soğan, 1 su bardağı nohut, 1 çorba kaşığı domates, yarım çorba kaşığı biber salçası, 2 dolu çorba kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kuru nane ve 8 su bardağı su. Malzeme listesinden sonra hamur çorbasının yapımına hemen geçelim. Öncelikle içi hazırlayalım. 150 gram kıymanın üzerine rendelediğimiz soğanı, mevcut tuzun yarısını ve bir çay kaşığı kadar da karabiber ilave edelim. Şöyle parmak uçlarıyla karıştıralım. Mantı içi gibi düşünelim. Şimdi kenara bırakalım. Milföy hamurlarımızı alalım. Zemine biraz un serpelim. Un serpmekten çekinmeyelim çünkü bu un aynı zamanda çorbanın kıvamını da teşkil edecek. Ve merdane yardımıyla biraz genişletelim. 4 adedini açtık. Şimdi tıpkı mantı yapar gibi mantıdan biraz tabii büyük karelere keseceğiz. Mantı gibi dediğimiz şekilde kestik. Şimdi yine mantıda olduğu gibi ortalarına hazırladığımız kıymalı harçtan yerleştiriyoruz. Şimdi artık şekillendirme zamanı. Önce köşeden köşeye şekillendiriyoruz. Ondan sonra da iki ucu birleştiriyoruz. Malatya'nın kulak çorbası gibi hepsini aynı şekilde tamamlıyoruz. Son içli hamurumuzu yaptık. Şimdi hatırlarsınız iki tane kare milföy bırakmıştık. Onları da önce 1 santimlik şeritler şeklinde kesiyoruz.
Daha sonra yine 1 santimlik karelere tamamlayacak büyüklükte ufak kareler yapıyoruz. Biraz unlayarak yapışmalarına mani olduk. Şimdi kızartmak üzere tavanın yanına gidelim. Tavayı ateşe yerleştiriyoruz. Mevcut yağımızın yarısından biraz fazlasını tavaya bırakıyoruz ve biraz erimesi için bekliyoruz. Hamurlarımızı, önce içli hamurlarımızı şu altın rengi alacak kadar kızartmak üzere tavaya bırakıyoruz. Artık içli hamurlarımızı tavadan alma zamanı. Gördüğünüz gibi güzel kızardı. Şimdi kalan yağ sade hamurlarımızı bırakıyoruz ve aynı şekilde kızartıyoruz. Hamurları da kızarttık. Şimdi diğerlerinin üzerine bırakalım. Şimdi tencereyi ateşe yerleştirelim. Ayırdığımız tereyağını bırakalım. Üzerine biber ve domates salçasını katalım. Şöyle salçanın kokusu gidene kadar kavuralım. Şimdi biraz da tuz ilave edelim ve suyumuzu bırakalım. Suyun kaynaması gerekiyor. Kısa süre bekliyoruz. Su kaynamaya başladı. Bizim de daha önceden haşladığımız nohutlar vardı. Şimdi onu ilave ediyoruz. Birkaç dakika sonra da hamurları katacağız. Şimdi kızarttığımız hamurları ilave ediyoruz. Hamurları ilave ettikten sonra çok kısa süre pişirmemiz gerekiyor. Çünkü milföy hamuru çabuk yumuşuyor. Arkasına hemen bir kuru nane ilave ekliyoruz. Bir dakika sonra ateşten alacağız. Evet, bir taşım kaynadı görüldüğü gibi. Şimdi ateşi kapatalım ve hemen dediğimiz gibi servise sunalım. Bol taneli, lezzetli, besleyici, değişik bir çorba.
Evet, gördüğünüz gibi milföy hamuru sadece ikram tariflerinde kullanılmıyor. Bu bölümde güzel bir çorba tarifi paylaştık. Bu tarifi denemenizi ve mütevazı lezzetleri hatırlamanızı rica ediyorum. Hoşça kalın efendim.